Merhaba arkadaşlar, Evin'in mutfağına hoş geldiniz. Bu videoda evde 3 çeşit pide yaptık. Hemen tarifin yapımına geçelim. Bir kaba 1 su bardağı ılık su, 1 su bardağı süt, 1 yemek kaşığı şeker ve 1 yemek kaşığı maya ekleyerek başlıyoruz. Karıştırıp kabarıncaya kadar dinlenmeye bırakıyoruz. Kabardıktan sonra yarım çay bardağı sıvı yağ, 1 tatlı kaşığı tuz ve 1 yumurta beyazını ekliyoruz. Daha sonra yumuşak bir hamur elde edinceye kadar un eklemesi yaparak yoğuruyoruz. Hamurumuz hazır. Jelatinle üzerini kapatıp dinlendiriyoruz. İlk tavuklu pidenin iç harcını hazırlamaya geçiyoruz. 8-10 yeşil biber, 4 kapya, 2 domates ve 1 soğanı ufak doğruyoruz. Bu sebzelerin yarısını yarım kilo kadar ufak doğranmış tavuk göğsüne ekliyoruz. Üzerine 1 tatlı kaşığı tuz, 3 çay kaşığı pul biber, 1 tatlı kaşığı kimyon, 1 çay kaşığı karabiber, sıvı yağ ve toz biber ekledikten sonra iyice karıştırıyoruz. 300 gram kadar kıymanın üzerine kalan malzemeleri ekliyoruz. Üzerine 1 tatlı kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 çay kaşığı toz biber, 2 çay kaşığı pul biber ve sıvı yağ ekleyip karıştırıyoruz. Evde lor peyniri olduğu için bir tane de onunla yapacağım. Sizde de hangi peynir varsa onunla yapabilirsiniz. Hamurumuz kabardı. Kaptan çıkarıyoruz. Havasını çok fazla almak istemediğim için yoğurmadan biraz toparlayıp 12-13 bezeye ayırıyorum. Tezgahı unlayıp merdane yardımı ile bezeleri pide şeklinde açıyoruz.
Açtığımız hamuru yağlanmış tepsiye yerleştirip tavuklu harçtan ortaya yerleştiriyoruz. Daha sonra uçlarından başlayarak kenarları kapatıyoruz. İkinci bir hamura kıymalı harcımızı aynı şekilde koyuyoruz ve kapatıyoruz. Üçüncü hamura da lor peyniri koyup aynı işlemi gerçekleştirdikten sonra pideleri kenarlarına yumurta sarısını çırpıp sürüyoruz. Önceden 200 derecede ısıttığım fırına yerleştiriyoruz. Pideler kızardıktan sonra fırından çıkarıp kenarlarına tereyağı sürüyoruz. Ve doğrayıp servis tabağına alıyoruz. Pidelerimiz hazır, afiyet olsun.